yirmi. Sol bir yirmi. Tepecik hemen sağ iki on. Sol iki buçuk. Hemen sağ iki buçuk. Dibi sol üç.
Sağ iki.
Dibi sol üç. yirmi çukurlu. Sağ iki otuz. Sol bir otuz. Sağ iki uzun on. Tepe dibi sol iki on. Sağ bir buçuk otuz. Sol bir. Hemen tepe hafif sağdan otuz. Tepe hafif sağdan otuz. Sağ iki taşlı otuz. Sağ bir artı sağ bir. otuz sağdan. Sol iki buçuk yirmi. Tepecik ortadan hemen sağ iki uzun. yirmi. Sol iki buçuk kırk. Sol bir otuz. Erken fren sağ iki buçuk. elli. Sol bir otuz. Sol bir yirmi. Evet, bir sol bir daha var yirmi. Sağ iki otuz. Sağ bir buçuk. Hemen sol iki uzun.
Sol iki mi?
U- evet uzun. elli. Sol bir buçuk yirmi. Tamam devam, bir şey yok. Sol iki yirmi. Sağ iki artı sağ iki yirmi. Sol iki yirmi. Sol iki. Bir daha sol iki geliyor şimdi. Daralıyor üç. Hemen sağ beş. yirmi. Sol üç otuz. Sona dayama. Sol üç otuz. Sağ iki uzun. Artı sol bir. kırk. Sağ bir kırk.
Sağ bir kırk.
Evet, sol iki yirmi. Sağ iki otuz. Sol bir buçuk kırk su geçişi az soldan. Sol bir buçuk çok uzun kırk. Erken fren köprüyle sağ üç. Hemen bir sağ üç daha otuz.
Yürü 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 yürü. Sağ bir, hemen sol iki. elli en sağdan dümdüz karşıya. Tepe hafif. Solda kal. Tepe artı sağ iki buçuk seyirci hatırla. Tepe artı sağ iki buçuk hatırla yürü. Sağ iki sonu dört çok uzun. Sağ iki sonu dört çok uzun. yirmi. Yürü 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 yürü. Sol iki uzun yirmi.
Sol.
iki uzun yirmi. Tepecik sağdan hemen sol bir yirmi. Tepecik ortadan yetmiş yürü. Sol bir elli. Sağ bir kırk.